Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nereye atlıyoruz?
Allah nereye giderse.
Prison atlasın da. Bizim sok ama hem koluna.
Ha biraz atla. Oraya atlayamıyorum kanka.
Kula.
Sukula aynen Sukula atlayalım ya.
Kulat oğlum.
Sukul uygun mu?
Ama ırmağı bir yere saklamamız lazım.
Tamamdır. Irmak kanka bir yere sen saklanman lazımmış Süleyman diyor.
<laughs> Kızma ırmak kızma.
Sukula mı atlıyoruz?
Evet.
Aynen.
Tamam. İnşallah temizleriz orayı.
İnşallah. Deme lan Umut.
Aynen kanka.
E nerelisiniz?
Antalya.
Antalya. Antalya.
Antalya. Antalya.
Hadi kazanız mübarek.
Aynen ya, kazanımız mübarek olsun.
Irmak başka bir yere gitse olur kanka.
Aynen.
Abi var ya kazanırız ya böyle.
Ben Allah nasip ederse.
İnşallah.
Aynen kazanırız.
Kolu temizlersek kazanırız. Kolu temizlersek.
Sukuldan Sukuldan çıkarız ya.
Oranın loot'u yok kanka ya. Fazla.
Nasıl?
Olmazsa Rozor'a gireriz.
Ne deyin Irmak?
Fark etmez.
Sülümen Sülümen.
Süleyman.
Gülme. Gülme.
He.
Umut.
He.
Umut. Kedi kulaklarını ısırdı.
He.
Bir çatla tokadı geçsin. Atla gari geri zekalı daha ne yapacak?
Sukul Dur dur daha var daha var. Daha bin metre adam. Bin metre var.
Süleyman. Hep senin yüzünden oldu.
Yetişmez.
<laughs> Umut atlayacaksın yeri ki.
Kanka bende balık var ya evde. Ee, akvaryuma elimi soktum. Balık elimi bir kaptı. Bir çarpaladım balığı.
Balon mu var?
Allah'tan büyük balık diye.
Ha.
Hangi cins?
Umut atla gari öleceğiz.
Ya hani böyle turuncular oluyor ya. Ben de bilmiyorum cinsini.
Süs balığı.
Gittim aldım.
Japon.
Aynen süs balığı. Ona benzer bir ıs anasını sikem.
Aa bak dört kişi indi, üç kişi indi. Dön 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 dön.
Kaç kaç. Topuk men.
Ya binde atladın.
Oy siz nereye
Adamlar bize havada sıkıyorlar.
Oğlum hani skol temizleyecek?
Zaten ben oynayamam.
Hani birinci olacak?
Geç binde atladı binde.
Anasını sattım balığı bir yatırdı.
<laughs> Umut da erkenden atladı.
Hep Süleyman yüzünden. Hep.
Roza inen var mıydı ya?
Görmedim.
Allah var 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 var.
Aa bak bir kişi indi.
Var.
Aynen bir kişi indi. Bir kişi indi. Arkamızdan bir.
Az kalsın geberiydim.
Ben silah bulsam var ya bitti herhalde. Vallahi bizon buldum.
Umut adam bana sal.
Nerede adam? İşaretleme.
Nerede o?
İşaretleyin.
Yok.
Silah mı? Silah mı? Dur
Ben birini aldım da bottu galiba ya.
Bot.
Valla ben de birisini aldım.
Bana mermi lazım ya.
Oo, altı x dürbün buldum. <laughs>
Helal.
Şey var mı sizde?
Helal olsun.
Kanka çok büyük başarı.
dokuz milim var mı? dokuz milim.
Yok abi.
Tamam. Bir dakika bayılmayın, bir dakika. İşaret var mı işaret?
Abi bir yerde baygın var.
Bot. Gel.
Tamam ben bayıldım da o bot galiba.
Aklımda gitmem galiba.
Üstten biri sıkıyor galiba.
Bot al. Al.
Olabilir.
Pompalı atıyor biri ya.
Abi o karşıdan atıyor.
Aynen. Ufaktan geçelim karşıya ya.
Abi can yok.
Adama.
Görüyorum ben.
Nerede olabilir ki adamlar?
Abi öleceğim.
Adamı gördüm şurada.
Durma altı x'ini verdin mi?
Yer ver abi, tamam. Irmak bize dürbün verse yapacağız da.
Adam orada.
Adam evin içine girdi. Yeşil evin içine girdi.
Atıyorum gelin lan atıyorum. Umut gel.
Adam şu evde. Biri o evde.
Umut gel.
Irmak.
Gel.
Hah, ver.
Tamam.
Irmak sen nereye çıktın ya?
Bir dakika.
Of.
Adam görmüyorum.
Geliyorum ben aşağı atladım dur.
Ha, at at.
Adamı gördüm.
Nereden atıyorum?
Bana ver.
Altı, altı x aşağı at.
Ben de aldım.
Tam beni baydım, beni bayılttım. Adam şu evin içinde.
Tamam.
Sen tamam abi geliyoruz.
Ben rushlıyorum oraya, destek gelin. Rushla, rushla, rushla da da.
Tamam ben de birini aldım.
Süpersiniz, süpersiniz. Aynen böyle.
Raş raş raş.
Aynen rushla. Dört, dört kişi girsek var ya.
Önden ben gidiyorum.
Tamam bir kişi gitti.
Benden bir şey beklemeyin.
Sikeriz. Ben silkeriz demek istedim. Şiirlemez demek istemedim.
Hı. Tamam, silkeriz o zaman.
Benden bir şey beklemeyin abi.
Ee, Scar'le alayım ben. Neyse kalsın ya. Bilmiyorum ki. Bitti mi burası?
Bitti abi burası bizdeki.
Tamam. Sukula geçebiliriz. Adam adam. Lan lan adamın canı yok, canı yok, canı yok, canı yok.
Nerede?
Ya yapma, canı yok.
Abi biz nerede?
Adamın canı yok. Burada burada burada. Hemen önünde.
Ay dur dur dur.
Burada burada burada.
Geldik abi.
Ya canı yok ya, adamı görmedim. Burada burada burada. Vurmasın vurmasın.
Abi nerede?
Abi dur.
Sen süpersiniz ya. Vallahi beni alın beni. Süpersin.
Adam al, al adam al.
Siz süpersiniz ya.
Şurada şurada.
Vallahi gidiyorduk az kala.
Gelme lan ben alacağım.
Şey can var mı?
Yok abi.
Tam beni bayılttım. Kekolar. Ya benim canım yok.
Irmak yardıma don.
Lan birini de ben birini ben aldım.
Ya bana can atar mısınız? Canım hiçbir şeyim yok ya.
Dur geliyorum ben abi.
Abi gel e, bandaj vereyim.
Onu sarmanız lazım.
Tamam.
Abi.
Nerede abi?
Attım yere de. İleriden mermi geliyor.
Sen tamam. Ben her ben şu an her şeye bayılabilirim.
Ay dur dur.
Abi oraya bandaj attım.
Tamam aldım ben.
Abi içeri girsene. Heh, dur.
İçeride.
Bak e, şey atacağım. Sağlık kiti atacağım ama atabilirsem. Nereden atılıyor?
Çantaya bas direkt sürükle.
Şuradan at.
Evet tamam teşekkür ederim.
Hepsini alma canım.
Tamam dur atayım dur dur.
Ya bana da bırak.
Dur atayım atayım sana. Al attım.
Tamam hadi.
Ya benim canım dolu olsun yeterdir ya.
Ya ben böyle.
Tamam benim canım fullendi şu an.
Kanka adam yok. Nerede?
Kanka şu taraftan geldi ya sesler.
Vallahi şimdi.
O taraftan geliyordu.
Hı.
Tamam biri sıktı sanki ya uzaktan. Acaba o kulağa gidenler ne oldu ya?
Evde kanka.
Bakalım abi, geçelim oraya da.
Aynen.
Ya korktum ya.
Vallahi orada olmasaydınız gidiyordum ha.
Hadi school'a gidelim ya.
Bu adamı öldürmem.
Aynen sukulu basalım. Buralara girmişler ya. Adam adam. Ya bu ne şanstır. Adam durmuş buraya pusu atmış. Adam buraya.
Nerede adam?
Geldim abi.
Ya ben <laughs> anlamıyorum cidden ya.
Hallettim Sülo kanka.
Bak çıktığım gibi var ya adam beni vurdu. Adam burada beklemiş ya.
Sülo kanka güzel silah varsa ver be. Boktan silah var var.
Sana bak.
M dört falan A K'yi alırım.
Ben can basayım ben ya.
beş elli altı veririm.
Ya bende şimdilik yok.
At bakalım bakalım.
Ya bana gerek yok. Ben size veririm beş elli altı isterseniz.
Bana yedi altmış iki lazım.
yedi altmış iki. Bende gel atayım gel. Var bende.
Tamam abi.
Tamam.
Sen...
Kanka.
Efendim kanka.
Attım elli tane buraya.
Bana sekiz var.
Adam var ha, ses var.
Tamam ben alırım.
Ben alayım.
Adam var. Aa. Tamam gitti.
Ne varmış?
Silahta mermi yok bende gidiyor.
Şey, bandajı olan var mı ya? Hiçbir şeyim yok canlı.
Bende de yok abi şu anda.
Bende var mı ki?
Yok.
Dur bakayım. Abi neredesin ki sen?
Ben e, bir numarayım.
I need consumables.
Hemen yanındayım.
Ben bilmiyorum.
I got supplies.
Heh, çok teşekkür ederim.
I'm out.
Hadi rushlayalım school'a.
Need ammo.
Hadi lan bak bak bak.
Ben hemen şu
Ben şu aracı getiriyorum, bekle.
Şuradan kit atacağım.
Attım galiba.
Tamam tamam, teşekkür ederim, aldım ben.
Hayır. Tepede adammış.
Beyler sukul dolu.
Sukulu basak mı?
Sukul dolu dolu.
Sukul dolu mu?
Araç getiriyorum.
Burada adam var.
Tamam basarız ya sukulu.
Bin kanka. Bin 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 bin.
Kaç kiliniz var? Kaç kiliniz var?
İki.
Ben ben şura git kanka
Benim dört.
Durma.
şura.
Sıfır vallahi genç Allah.
Kardeşim bin.
Şu an bir on kilimiz var ya rahat.
Allah.
Aynen.
Ben de üç.
Ben de iki.
Ben de üç.
Ben de sıfır.
Bende de dört.
<laughs>
Ama şura git kanka.
Aa sıkıyorlar.
Ay, sık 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 sık. Evlatlarım.
Normal adam orada.
Helal.
Yok ırmak. Uçak.
Topuk topuk.
Ya benim şey seri değilmiş ya.
Kanka topuk yapmasaydın.
Of.
Dur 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 geri dön geri dön geri dön.
Ya duracağım duracağım. Cover almam lazım.
Abi dürbünümüz yok ki.
Abi boş ver.
Dur bende var.
Bende bir tane var.
Yürek mi yedik biz? Hangi sırmak? Bana versen ya. Yok bana lazım değil.
Üç kişi var, veremem, var veremem, veremem. Çıkamıyorum ben buradan. Mal ol.
Adamları almamız lazım ya.
Abi.
Bal altı X A K.
Al.
Tek tek.
Size bir şey değil mi? Bence bunları arkalayabiliriz.
Uf.
Ben nereye? Ben nereye yanlışlıkla yanlışlıkla.
Ben ufaktan bastım ya.
Hadi basalım ya, ben birisini bayılttım.
Al.
Vallahi ben bastım.
Aşağı aşağı.
Allah ne verirse bastım ben. Ölürsek de...
Adamlar
Irmak sen bu tepenin arkasında dur kanka, tamam mı? Biz rushlıyoruz.
Adamlar molotof attı.
Araba geldi. He, siz misiniz?
Ortaya uçtu direkt.
Tamam siz rushlayın, hemen arkanızdayım.
Asabı.
Hemen arkanızdayım. Abi hemen arkanızdayım ben.
Keşke basmasaydık. Keşke bassaydık.
Abi ikisini baydım, ikisini baydım.
Hayır.
Kanka hiçbir şey görünmüyor.
İkisini baydım. Kaç kişiler?
Üç kişi.
Diğeri nerede abi?
Ben aşağıya indim.
Evet abi.
Abi bitti bu ya. Şükür be.
Abi ben aşağıdayım ben.
Oy.
Abi ben boku yedim abi, aşağıdayım ben.
Oy <laughs> o neydi ya abi?
Aa.
Göz korkusundan aşağı atladım.
Abi resmen var ya ölüme göz kırptık ha. Benim acil can basmam lazım.
Neredesin Umut? Umut neredesin?
Abi ben morkum şikayet olacağım ha, alın beni.
Vallahi ölüme göz kırptık.
Neredesin?
Dur.
Abi bu el win ya.
Oğlum nerede misin?
Irmak.
Kesin win abi, kesin, ben size söyleyeyim bu el.
Umut ya alamadım.
Araba geliyor gene.
Araba mı?
Beni beni alın. Canım çok az. Öleceğim. Irmak atla.
Neredesin? Neredesin? Geri zekalı.
Umut kıpırdama, tamam gel, tamam gel.
Irmak tut. Araç burada.
Motor gel.
Araç mı var?
Bekle.
Buggy geliyor buggy.
Çok bekliyor ya.
İlerliyor şu anda.
E şurada iki kişi vardı ha. Bunları gördünüz.
Biliyorum.
Lootlanamamışsınız bunların. Şurada iki, iki kişi vardı üstte.
Abi ben birisi sizden bayıldım da benim kurtardılar benim kili.
Buggy.
Ben de M dört lazım bana.
Ben iki kişiyi beleşten baydım da sonuncu çok sıkıntıydı
Hah buldum.
Buggy.
ya.
Abi araç aç.
Yere kit lazım. Kit hiçbir şey yok abi.
Ben adamı görmedim. Vallahi adamı son anda vurdum.
Bende var, gelin bende var.
Kanka buldum buldum.
yedi kilim oldu ya.
Oğlum adamlar
Umut ne yapıyor yerde?
Tamam bot gelmiş ya.
Kafasını kıracağım şimdi.
Irmak verdi. Botu öldürdü.
sekiz kilim oldu beleşte.
Vallahi ben daha fakir. İki kiloyla
Ot, drop'a gidek mi?
gidelim.
Vallahi biz bu biz bu gazla var ya uçarız uçarız.
Aracı ben sürmeyeceğim. Ben aracı sürüyorum ben. Ben psikopat sürüyorum arabayı. Ben sürmeyeyim ya da ben sürüyorum. Uçalım.
Fark etmez. Ben biraz mermi toplam ya.
Abi ben adamları göremedim ki ya. Tutamadım daha doğrusu gökte.
Yok zaten adamlar sizi bayılttı, ben adamları şey içinde gördüm.
Aynen.
Şu kuledeydiler.
İyi seti fullledik. Bir dakika Umut dur bir.
Benim hala kaskım bir seviye.
Ben lazer almam lazım.
Benim kasklı yelek bir seviye.
Bir iki kask, iki yelek bir.
Belki pat.
Benim ikisi de bir. Sadece çantam üç.
Geldim Umut.
Benim de.
Drop'u da alalım.
Drop nereye düştü? Drop nereye düştü?
Drop nerede?
Vallahi son uçak gidiyor da böyle. Bir dakika. Vallahi drop'u görmüyorum ben.
Aha dur dur.
Ha, gördüm gibi.
Aa drop burada burada burada. Şu kırk yönünde.
Hadi atlayın atlayın.
kırk yönünde, kırk yönünde. Ama şeyin tepesinde, Stalber'ın tepesinde galiba.
Irmak beni.
Anam gene.
Çok uzak ya.
Abi
Abi oraya gidecek miyiz? Ben gitmeyelim.
bence de gitmiyor.
Hani bence gitmeyelim ya.
Full temizleyelim.
Duralım mı burada?
Bilmiyorum ki, fark etmez.
Bence
Pochinki'yi basabiliriz.
Ya duralım bence.
Yok, Pochinki alan dışı.
Alan dışı abi.
nereye gidiyoruz abi?
Kanka ya.
Git bir yere, hiç fark etmez.
İleri mi?
Yapıştır hadi ya.
Aynen.
doksan kişilik oyunu <laughs> öldürerek çıkarsam.
sekiz kilim oldu.
Umut.
Efendim.
Ben duramam.
Duydun mu?
Bence drop'a gidelim ya. Drop'a gidelim, drop'a.
Duydum.
Drop'a gidelim, drop'a.
Git ya hadi git.
Aynen drop'a drop'a. Aynen drop'a drop'a.
Ne tarafı sağda mı?
Şu şu tarafta kırk yönünde, kırk.
Şu dağda.
kırk yönünde. Ters ters yanlış gidiyorsun.
Buradan mı?
Hayır kırk yönünde. Arkada.
Bu tarafta.
Bak şurada. Araba geliyor. Araba.
Araç araç araç.
Nerede gitti?
Nerede?
Burada.
Arkada kaldılar, arkada kaldılar.
Arkamızda adamlar. Tam dur dur dur. Aynen burada.
Bilmiyorum.
Neyseler.
Ya biz ya onlar.
Almayalım.
Hayır ben de onlar.
Ben onu tanıdım.
Nasıl bayılmazlar ya.
Çok yedi. Canım az.
Bir dakika bir dakika. Sizde üç x var mı fazladan?
Ben e, ben kafaya vurdum
Abi aşağı aşağı.
Ben de var abi.
birisinin böyle.
Dürbün var mı sizde?
Hayır.
Arkadan yiyoruz, arkadan yiyoruz.
Arkadan da geldi.
Gördüm adamı.
Artık ben bayıldım.
Of of of. Irmak kanka neredesin? Gel yanıma. Hiç kıpırama kıpırama kanka kıpırama.
Abi arkadaki işte yemedi ya.
Kıpırama kıpırama.
Abi arkadan da yiyoruz yalnız ha.
Irmak kıpırama.
Bence kaçmamız lazım.
Sis attım. Kaçma kaçma.
Arkadan da yiyoruz ama nereden yiyoruz?
Ben arkaya gidiyorum.
Vallahi arada kaldık ha.
Irmak kulübenin içine gir. Kulübenin içine gir.
Bu bot mu? Nerede sıkıyor bu ya? Abi risk almayalım.
Ben ön tarafla uğraşacağım.
Sizde üç x var mı fazladan? Araba geldi. Ben bayıldım. Ya yapma be.
Abi ikisini düşürdüm. İkisini düşürdüm ya.
Ya. Ben vuramadım adamları. Irmağa kaldı. İyi, ırmaka kaldık. Geldi geldi geldi. Hadi be.
Hadi be. İstek atayım abi. Gel takıma bizim.
Tamam. bin beş bin yüz hasar ne ya?
Abi istek atacağım.
Tamam. Ee, size bir şey söyleyeceğim.
Bir istek attı bana.
Söyle abi.
Şey ben videodaydım da.
Ne videosu abi?
Normal video YouTube'a atacağım.
Aa, iyi abi. Ama video çöpe gitti.
Atsam sorun. Yok ya bir şey olmaz, güzel çıktı ya. sekiz kilim vardı.
At abi sorun yok.
Tamam, atabilir miyim?
Hadi başlayalım, hazır verin.
Bir dakika ben durdurayım videoyu.
At abim abi.
At abi at sıkıntı yok.
Ben gözümü temizleyip geliyorum, siz durun tamam mı?
Bir dakika.
Devam edin. Hani ben ölürsem falan hiç bilmeyin.
Neyse dostlar, videomuzun sonuna geldik.
Orada hata yaptık ya. Ortada kalmayacaktık.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Dağdan tarafa geçecektik.
Öyle.
Daha fazla gameplay için aşağıdan video beğenmeyi unutmayın.
Ne istiyor bu ya?
Görüşürüz ve bay bay.